Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün rank maçındayız.
Minyonlar doldu.
X P koridorundayım. Ve bizim tank ne yapıyor?
Toprağına göz dikene acıma. Ez ve geç.
Karşımızda Paquito var.
Düşman kayıp.
Takım pek güven vermiyor çünkü ormanımız orman main değil.
Desteğe ne gerek var? Ormanlar ve dağlar olduğu sürece.
Yani main olması bile hani koridoru orman değil. Karşı tarafta dört tane fiziksel var. Bir tane büyü hasarı var.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bakın.
Ne oluyor orada?
Rakip ormanımızı basıyor.
Layla desteğe gitmiş, güzel.
Kritik kontrol. İyi oyun.
İlk kan.
İyi oyundu.
Bu ne lan, bu adam saldırmıyor.
Koridorları temizle.
Saldır. Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
<laughs> X P'ye girip savaşmayan insanlar biraz tuhaf oluyor.
Hücum!
Geri çekil.
Tamam.
Yukarıya şu an saldırı var ama bizimkiler tutuyor, iyi güzel.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
Kırmızısını atmak için baitlemeye çalışıyorum ama adam vurmuyor. Bildiğin vurmuyor. Mezara götüreceğim.
Özür dilerim. Hala kazanabilirim. Hala
Hadi lan.
Geri çekil.
kazanabilirim.
Abi böyle oyun mu oynanır? Böyle X P mi oynanır?
Geri çekil.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Hadi lan.
Toprağına göz dikene acıma. Ez ve geç.
Bir düşmanı katlettin.
Ne oldu lan? <laughs> İki kişi geliyorlar bir de dayak yiyorlar. Ya çok komik oynuyorlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Rakip seviye dört oldu.
Desteğe ne gerek var?
Saber da burada.
Ormanlar ve dağlar
Ultim yok ama yardıma gelirim.
Rakip seviye dört oldu.
olduğu sürece.
Takımın kaplumbağayı toplan.
Tamam gelin.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Tamam.
Hücum!
Araba ultin varsa hiç bekleme.
Desteğe ihtiyacım var.
Düşman katledildi.
Nasıl bir giriş be.
Kana susamış.
Arkadakini asist alamadım. Şu eksik koridorundan ne zaman çıkacaklar? Bura pek önemsemiyorum. Kule. Golden oynadım.
Saldır!
Anlaşıldı.
Saldır!
Anlaşıldı.
Skill elimde kalırken gitti. Oyunun şöyle bug'ları bir tuhaf oluyor.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Ulti hazır değil.
Abi
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bak.
Geri çekil.
Tamam. Özür dilerim.
bana farm lazım şu an. Bunu da sırf erken level almak için.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten
Geri çekil.
Az kaldı üç yüz gold sonra ikinci baltamız
koruyacak.
Desteğe ihtiyacım var.
açılıyor. Nereye atlıyorsun öyle?
Desteğe ihtiyacım var.
Hadi git kulene abi.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bak.
Seri katil.
Sadece gold oynuyorum. elli gold'um kaldı. Lan geçmedi. Duvardan geçecektim, erken alacaktım minyonları. Silvanna da varken oynarız dedim de adam görmedi gitti.
Kaplumbağaya saldır. Tamam.
Bu sefer iki kule erken gitmem lazım.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kaplumbağa da var terste.
Takımın bir kule yıktı.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Şuradaki minyonları hemen temizleyeceğim.
Hücum!
Kaplumbağa fight'ı ben gidene kadar biter.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oo, Saber'a kaptırdı bizi. Seninle ilgilenmiyorum dostum.
Takım arkadaşın katledildi.
Rahat bırak, seninle ilgilenmiyorum.
Düşman katledildi.
Dedildi.
İki de iki.
Al işte bak, fight'e yetişemedik.
Saldır.
Tamam.
Bir kere daha gelirsen var ya senin.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Neyse kule var.
Takımın bir kule yıktı.
Ne diyor la bu? Bak yaşta.
Desteğe ne gerek var? Ormanlar ve dağlar istiyorsan
Ulti hazır değil.
Kana susamış.
Sonra ulti peki. Ve neler?
İki de iki. Bir düşmanı katlettin.
Üstün tanklayış.
John çok iyi zamanlamayla geldi.
Bu çok iyiydi.
Deniz.
Katledildin.
Toprağına göz dikene acıma. Ez ve geç.
Kaplumbağaya yirmi iki saniye var. Mid'de üç kişiler. Jur'un ultisi varsa ben girerim diyeceğim de kaç saniye bilmiyorum.
Tamam.
dört kişiler şu an. Benim görüşümü de aldılar.
Ulti hazır değil.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Az buz haritaya bakıyorlarsa aldılar. Gord var ya çok şanslısın ya.
Geri çekil.
Kaplumbağada toplan.
Ne yapıyorsun lan? Şşt, şşt, şşt.
Durdurulamıyor.
Topraklarımızdan defol.
Abi niye bu kadar kötü oynadı bu ya?
Seri katil. Geri çekil.
Kaplumbağada toplan.
Kaplumbağaya saldır.
Tamam.
Saber burada değil mi?
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. Süper kontrol. İki de iki. Düşman katledildi. Saldır.
<laughs> Ya Mia ne yapıyorsun?
Tamam. Desteğe ihtiyacım var.
Ultisi var zannettim.
Anlaşıldı.
Neyse neyse daha iyi oldu. Mia'dan da yansıma attık. Mavinin büyüğünü almışlar.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
Küçüğüne dokunmayacağız bu şekilde.
Katledildin.
Babalarımız.
Layla var bir de bizde.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Buraya kadar.
Hücum!
Sıfır. Konuşamadım.
Kuleniz yıkıldı.
biri üç oynayan Mia'ya düştü demek.
Desteğe ne gerek var? Ormanlar ve dağlar olduğu sürece.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Oğlum bir ona bir ona vuracaktım olmadı.
Saldır.
Tamam.
Geri gelmeye çalışıyorum.
Toprağına göz dikene acıma.
Ne yapıyor lan o?
Ez ve geç.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Temiz kill aldım. Arabaya benim binmem hataydı biliyorum da. Geri gel. Geri gel. Bırakın bana vursun. Kıyamet kanatlarını daha alamadım.
Kuleniz saldırı altında.
Layla. Ulti çok boşa gitti ya Layla'nın. Ne yapıyorsunuz lan? Aa, kuleyi vurmuş.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bakın.
Ben de yanlışlıkla çarptığını zannettim. Bu adam zaten şey gibi. Hani böyle
Takımın lordu katletti.
buraya sabitlenmiş, çivilenmiş. Kuleden çıkmıyor.
Denizler tanrısı bizi her
Anlaşıldı. Ulti hazır değil.
Tamam, flash'ını aldım.
kötülükten koruyacaktır.
Adamın en azından asistini yok. Hocam çok büyük sonuçlar gelecek. Ama John çok da güzel giriyordu biliyor musun? O aradan bir geçse işlerinden geçecek hepsi.
Efsanevi.
Ben yine asist alamadım.
Lord'u takip et. Takip et. Lord'u takip et.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Toprağına göz dikene acıma. Ezme
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Atla infaz.
Kaçtı mı lan o?
Seri katil. İki de iki. Takımın bir kule katledildi.
Ben ilk yarıda artık.
Buraya takımın bir kule yıktı.
Bir tık basit kısa maç sürdü. Maç kısa sürdü dedim. Türkçe de grupta var. İkinci maça ben devam ederim. Bu maçtan zaten pek bir şey anlayamadım. Çok basit geçti. Sakin geçti. John'umuz iyiydi. Sevdim ben. Selam arkadaşlar. Bu sefer Dyrroth aldım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ama orman karinamızın kırk üç oranı var.
Minyonlar doldu.
Hani Yin ve başka bir orman daha
Birlikte kazanacağız. Anlaşıldı.
Cayır cayır, tıpkı ekselanslarının emrettiği gibi.
main'imdi. Karina alması için ne yapıyor lan o?
Ekselanslarını sonsuza kadar koruma onuruna sahip olmak istiyorum.
Biraz Birazdan bakayım Tomurcu'ya. Eğer Karina o kadar böyle akşam bir şey yapamazsa Tomurcu Florin'den isterim. Arkadaşı ya da şey değilse verir. Ha ben ayakkabıyı yeni aldım. Minyon kaçırmayacağım büyük ihtimalle.
Nefesini hisset!
Aa, taşlaştırla ölmekten
Geri çekil.
Tamam.
kurtuldu.
Anlaşıldı.
Şimdi atlasam ikinci skill basar.
Benimle savaşmak intihara eşdeğer.
Zaten beceriksiz. Ya da yenilenme basıyor.
İlk kan. Düşman katledildi.
Adam first blood olmaktan taşlaştırla kurtuldu ya.
En iyi sonuçlar en iyilerin elinden çıkar.
Şuradan bir yerden çıkacak.
Geri çekil.
Cehennemin gücüne şahit ol.
Ulan üstüne atlasam demek ki öldürmüşüm.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kayıp. Katledildi.
Yapma şunu işte ya. Yapma şunu işte. Base mi?
Düşman katledildi.
Base mi? Mi.
Gücümün alevlendiğini hissedebiliyorum. Bu aptal özgüvenin sonu olacak.
Ben de seveyim diyorum ya.
Katledildi.
Takım zaten yok. Florin nerede? Florin acaba ne yapıyor? Kaplumbağa fight'ı buradayım.
Cehennemin gücüne şahit ol.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Çok güzel oynadı aslında.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Havada yakalarım seni.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Nefretimi hisset.
Yardımsız skor. Eline sağlık.
Geri çekil.
Çok kasıyor ya.
Bu aptal özgüvenin sonu olacak.
Minyonları kesmemi bekle.
Takım arkadaşın katledildi.
Benimle savaşmak intihara eşdeğer.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yaptın? Ha, ne yaptın şimdi? Base'e gittin mi sen bakayım?
Toplan. Geri çekil.
Tamam. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Cehennemin yedi kat dibinde yanacaksın.
Ya al sana base base. İki kişiyken diff yiyorsun. Korkak seni. Bir de itemim yok.
Amacımı bununla gerçekleştireceğim.
Şimdi itemim var. Ultisi varsa bekletmesi mantıklı.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Al işte bak. Ama bak bak.
Düşman ikide iki attı.
Base base basıyorlar ya. Ya tam korkaklar.
Cehennemden döndüm.
Birazdan biterim eğer şey yaparsa.
Yine.
Karina hala hiçbir şey yapamazsa. Adamlar yukarıda iki kişi oynuyor ha. Bizimkiler dört kişiler yani.
Ucunda ölüm dahi olsa ekselansları için her şeyi yapacağım.
Hani tank bir de tank.
Yardımsız skor. İyi oyundu.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, kaç oldu? Tankın yok mu peki?
Cehennemin gücüne şahit ol. Evim hala orada ama içinde bir aile kalmadı.
Düşman seri katile bağladı. Bir kuleyi yıktın. Düşman kana doymuyor.
Cehennemin yedi kat dibinde yanacaksın.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Flash'ı vardı. Ama yok.
Katledildin.
Yeter artık bak, şuraya gelen kaçıncı
Bağışla beni.
Tamam.
genç. Hadi ben de kötü oynuyorum eyvallah da bu takımdakiler ne işe yarıyor abi?
Rakip ormanımızı basıyor. Rakip ormanımızı basıyor.
Adamın flash'ı bile duruyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu aptallara maç kaybettim.
Nefretimi hisset!
Adam sadece ikinci skill'i basıp kaçıyor ya. Başka hiçbir vasfı yok.
Rakibin ultisi bekleme süresinde.
Bu iğrenç dünyayı cehennem alevleriyle temizleyeceğim.
Takımın bir kule yıktı. Düşman kendini aştı.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Aşağıya destek atmam lazım.
Karşıma çıkanlar cehennem ateşinin ne denli yakıcı olduğunu bizzat öğrenecek.
Karşı ne durumda?
Kuleniz yıkıldı.
İdealler ve hırslar, cennet ve cehennem.
Bir düşmanı katlettin.
Bunları ayıran sadece ince bir çizgi.
Bir düşmanı katlettin.
En büyük sonuçlar en iyilerin elinden çıkar.
Düşman katledildi.
Hadi hadi. Alın size base base. Ben bu maçı toparlarım oğlum. Takım satmadığı sürece ben bu maçı toparlarım.
Buraya kadar.
Hadi.
Saldır!
Mid kulesini alacağız hadi. Takım. Bunlar ayakta uyuyor ya.
Benimle savaşmak intihara eşdeğer.
Kulesi geldi kulesi.
Seri katil!
Çok güzel. Ama artık
Buraya kadar.
bizim mid güzel de.
Kalktı.
Adam hep tek kalıyor.
Manyak attı.
Oo çok güzel. Gel bakalım vahşini alabileceğim mi ben? Üç kişilerse alır.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Hikayem burada bitiyor.
Geri çekil. Tamam. Kuleniz saldırı altında.
Ya.
Kardeş sevgisi. O şey Brazier Tapınağı'nda çoktan küle döndü.
Bu nedir ya abi?
Bir düşmanı katlettin. Düşman kendini aştı. Buraya kadar. İki de iki.
Lord yapacağız, Lord yapacağız.
Düşman katledildi.
Lord'la toplan.
Şunu atmazsam okuyacağım.
İyi oyundu.
Kuleniz saldırı altında.
Karina ne yapıyor? A D C ne yapıyor? Ya kafanıza tüküreyim sizin. Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Kuleniz yıkıldı.
Dört kişi ölü. Lord var. Adam gidiyor rakip red'e ya.
Takımın lordu katletti.
Tomurcuk hala ondadır ha. Hala onda.
Eserleri için sayısız lord katlettim.
Hiç şaşmaz. Vasıfsız orman. Beyni olmayan destek.
Bu dünyanın bana çok borcu var. Ve bugün o borçları toplayacağım.
Gerçekten çıldırtıyorlar beni de ya. Hani beni bile çıldırtıyorlar şu oyunda ya.
Toplan! Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Evim hala içinde bir aile kalmadı.
Kuleniz saldırı altında.
Beyni kullanan sadece bizim
Ne bir o.
Geri çekil.
takımda mid var. Bir de A D C galiba.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Kritik kontrol.
Geri çekil. Katledildi.
Anlaşıldı.
Birini aldılar da. Toparlayabilecekler mi?
Geri çekil.
Ölecekler mi yoksa?
Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Ölüyorlar. Hiç toparlamaya da gitmeyeceğim. Dördü birden bana gelsinler.
Bu Guren çakramları düştüğünde ve unutulduğunda bana umut verdi.
Birinin patlamasını alırım en azından.
Bir kuleyi yıktı.
İnfaz.
Kana susamış.
Hikayem burada bitiyor.
Buraya kadar.
Aynen öyle. Dediğim gibi olacak zaten.
Bağışlayın.
Başka bir seçeneği mi var? Şu şekilde göstereyim.
Hissedebiliyor musun?
Otomurcu. Uyarlanabilir yüzde beş saldırı veriyor. Hani kendi saldırını yüzde beş arttırıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz iki de iki.
Çok güzel. Ama canları benim almam lazım.
Bu aptal özgüvenin sonun olacak.
Çok güzel, çok güzel. Siz bana bez bez basıyordunuz değil mi?
Rakibin ekipmanı bekleme süresinde.
Al sana bez bez.
Bu iğrenç dünyayı cehennem alevleriyle temizleyeceğim.
Lord var bak. on beş saniye sonra Lord var. Fightlamayın. Minyonları alıp çıkacağız. Keşke duysalar beni, biliyor musun? Karina gözükmediğini mi zannediyorsun orada?
Bu dünyanın bana çok borcu var.
Bak bak bak. Beyin. Beyne bak bak.
Ve bugün o borçları toplayacağım.
Hah, öldü aptal.
Buraya kadar.
Yok abi yok. Yemin ederim kafa yok ya. Ama ne yapsın? Tomurcuk hala onda kalsın. Neden? Orman.
Sonuçta hainler cehennem ateşinin en iyi yakıtı, değil mi?
A D C ne haber?
İnfaz. Alanı darmadağın et.
Düşman katledildi. Seri katil.
Parça şurada bir yerde. Ah! Yettiremedim.
Kardeş sevgisi mi? O şey Brangı tapınağında çoktan küle döndü.
Neyse neyse. Lord lord lord.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Bak Gus burada. Merak etme, görmedim değil, gördüm. O kadar da kör değilim de. Pasif biriktiriyorum. Burada değil.
Cehennemin yedi kat dibinde yanacaksın.
Toplan.
Gus'un gelmesini engellemeye çalışıyorum. Çok güzel, tamam.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Bu vadide tek bir lord var ve o kişi sen değilsin.
Tamam, ben de önlerinde ne verecek? Bunu verecek. Ama onu vermesin.
Ucunda ölüm dahi olsa ekselansları için her şeyi yapacağım.
Lord'u takip, Lord'u takip, Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Dört kişiyle ben uğraşıyorum. Toparlarsınız oraya.
Durdurulamıyor.
Ama Flor'un ulti attı, şaşırdım yani.
Ha, Clint'e verdi. Çok güzel. Clint'e vermesi şu an en mantıklısı. Hasarı şu an en yüksek olan. Tam hasarla çalıştığı için daha, bize daha çok artı basacak da Fleur şeyinde güzel öğrentiye girecek Clint.
Buraya kadar. Geri çekil.
Ha, ben ölmüşüm.
Anlaşıldı.
Bir tane ölümsüzlükle mi çeksem ne yapsam diye düşünüyorum. Çünkü takım bana yardıma gelene kadar ben her şeyi yemiş oluyorum.
Bu dünyanın bana çok borcu var. Ve bugün o borçları toplayacağım.
A D C'yi de tutturamadık. Aa, tank tek baş. Oo.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
O ölsün.
İkide iki. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. İkide iki.
Çok güzel. Bütün tanklama vazifesini yaptım galiba.
Benimle savaşmak intihara
Saldır. Tamam.
Kim kaldı? Gus.
eşdeğer.
Ki yakında.
Buraya kadar. Seri katil.
Evet, bu maçta böyle bir
Rakip katledildi.
Nefesini hisset.
Saldır.
İdealler ve hırslar. Cennet ve cehennem. Bunları ayıran içimdeki titriyor çiçeği.
Durum da bu şekilde. Bir Flo'ya veririm. Bir de karın şeye.